İlk odadayız herhalde. Bakalım ilk odadan nasıl kaçacağız? Şimdi bulmaca var. Tamam. Birinci parçası burada. Kod var. Bu ne? Reading. Ha, bunu atma ya. Onu koy. Çekmecelerde ne var? Renkli kareler, fare var. Burada da bir kod var. Duvarda bazı resimler var. Tamam. Ha. Mesela geri kalkmamışız. Tamam, bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Ha, bir tane daha eksik. O da burada. Büyük ihtimalle bunların sırası vardır. Yerleri belli olsun diye koyayım ben. Ha, token o bir easter egg gibi bir şey herhalde. Tamam, bu çekmecelerde ne var? Ha, bulmacanın ikinci parçasını da bulduk. Hatta bunun yeri şurası. Birincinin yeri neresi? Burası. Tamam, 3 parça kaldı bulmacadan. Çöplerin içinde okey taşı mı var? Ne var? Yok, direkt çöp. Bunun altında ne yazıyor? Tamam, mektup yazmış. Burası sıcak. Aa, 247. Acaba hangisinin? 3 haneli. Bu da 3. Aa, bu 4 haneli. Tamam, buranın kodu. Tamam. Dolaptan ne çıktı? Puzzle'ın diğer parçası çıktı. Buraya aynen. İki parça daha puzzle lazım bize. Şöyle altlara bakalım. Dur. Bunun etrafında bir şey var mı şu an? Yok. Kupanın içinde yok. Bu ne? I hope you find your way home. You're always Una. Umarım evin yolunu bulursun. Hah, burada bir şeyler var. Tamam. Bu basket topunun üstünde ha yine token var. Bu neymiş? Öyle bir oyuncak. Şu son puzzle'ın parçası nerede acaba? Burada değil. İki parçaymış. Son değilmiş. Kitabı elime alıp bakınca bir şey var mı? Yok. Saksıyı elime alıp bakınca bir şey var mı? Yok. Kedide bir şey var mı? Kedide de bir şey yok. Rokette bir şey var mı? 7 sayısı var üstünde. Dolabın içinde başka bir şey var mıydı? Yok. Küplerle alakalı bir şey var mı şu an? Küpleri kullanacağım bir yer. O da yok. Yastıkla alakalı bir şey yapabiliyor muyum? Heh, aynen. O da buraya. Son bir parça. Hadi bakalım. Kupanın altında bir şeyler yazıyor mu? Yok. Kupanın üstünde de bir yazıyor. Üstünde yazılar olan başka ne var acaba? Dünyanın üstünde yazı var mıydı? Dikkatlice bakalım. Yok. Şunun üstünde yazı yazıyor muydu? 9 olabilir mi o? 9 diye nitelendiriyorum. Tablolarda sayı var mı?
Aa, kedinin kolyede normalde anahtar var. Ama şu an yok. Bir şey söyleyeceğim. 1, 7, 4, 9. 1, 7, 4, 9. 1, 7, 4, 9. Olmadı. 9, 4, 7, 1 olsa. 9, 4, 7, 1. Birinden birisi yanlış o zaman. Ha dur, burada da sayılar var. Token var. Şu topları bir alalım bakalım böyle. 5, 6, 3, 4 deneyeceğim. 5, 6, 3. Aynen, şifre oymuş. Şöyle çözdüm bu arada. Polis arabasını baz aldım. Dedim buradan dönüyor ve buradan dönüyor. İlk önce 5 sayısından dönüyor. Sonra 6 sayısından dönüyor. Sonra bu yolu takip edip 3. En sonunda da 4'e geliyor başka gidecek bir yeri olmadığı için. Bunu çözdük. Bulmacanın da son parçasını bulduk. İçinden ne çıktı? Anahtar çıktı. Bu anahtarı açacak bir yer gördüm mü ben? Kapıyı açıyor olamaz. Kapı için kod gerekiyor. Aa bitti. Kapıdaki kod çok alakasız bir kodmuş. Tamam. Ha, tutorial'mış çünkü o. Tamam. Şimdi buradan başlıyoruz. Asıl oyun şimdi başlıyormuş. Etrafımızda neler var? Matara var. Tamam. Sandık var, kilitli. Sürahi var. İçi boş. Bunun da içi boş galiba. Burada bir adet bulmacamız var. Aslan değil. <laughs> Aslan firavun figürü. Buradan su akıyor. Mesela bu matarayı doldurabilir miyim ben? Yok. Tamam, bende kalsın şu an. Şurada bir el işareti var. Burası açıldı. 14, 10. Ha, süresi var. Bir dakika. Tamam. Bunu açtık. Ha, içinden bazı parçalar çıktı. Alalım bunların hepsini. İhtiyacımız olabilir. Mesela şu kitap ne? Öyle kitap. Ha, bir tane kitap da burada var. 101, 102. Mesela şu kutuyu alıp buraya koyunca ne oluyor? Aa, sarıya çevirdi. Eyvah, ben şeyi unuttum. Koymadan önce üstünde ne simge vardı onu unuttum ben.
Bu kırılıyor mu? Yok. Ona ihtiyacım olursa yayın geçmişinden bakarım artık. Bu ne? Basılıyor mu buna? Yok. Bu bir şeyin yarım kalan parçası gibi. Bunu da al. Tamam. Burada 1, 2, 3, 4 gibi şeyler var. Anahtar var. Bavul var. Mesela bu bunun parçası mı? Olamaz. Bunu oraya koyunca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Bu benim işime yarayacak mı? Şu an yaramıyor. Bunun etrafında bir şey var mı? Yok. X. Aha dur. 5. Aha. Bazı hieroglif figürler çıktı. Mesela bunun o bir mi? Değil. Anlamı ne acaba bunun ya? Bu kitapta falan var mı? Yok. Üstündeki şekillere hiç benzemiyor. Bunun. Bu da aynı. Bu bunu fırlattı. Başka üstünü temizleme gereken bir şey var mı? Aa, bunlar kırılıyor mu? Dur bakayım. Aha, ikinci parçayı da bulduk. Bunları yan yana getirince altında göz oluştu. Aa, bir dakika, bunu buraya yerleştirirsem. Tamam. Ama bana bir şey verdi mi? Vermedi ama onun yeri orası. Bunun yeri neresi? Abo. Aa. Tamam. Aa, bu ipucuymuş. Pardon. Neyse, yanlışlıkla basmışken bulmuş olalım. Ne? Çanta açıldı. Kitap artı fırça mı o? Hayır. Kitabın içinden çıkan o işaret ne ya? Açtık, kitap, fırça. Ha, kitabı da bir yerde kullanacağım o zaman ben. Kitabı buraya koyabiliyor muyum? Yok. Oğlum kitap açılmıyor ki. İçindekileri okuyamıyorum. Ha, iki kere tıklayınca çıkıyormuş. Tamam. Peki bunu buraya koydum. İki kere tıkladım. Olmuyor. Tamam. Boşluk. İki tıkladık. Şimdi ha, ilk Yellow Riff 1000. Tamam. İkincisi 3 çizgi.
3 100. Sonra 300. Tamam. Sonra 110. Ondan sonra yine 300 mü? Bir dakika. Burada şey veriyormuş. 100 ile 2 yan yana gelmiş. 1000 bu. Tamam. Bu 200. Nasıl bu 1205 olmuş lan? Ha bu 103. Yan yana yazıyoruz. Dur ben şey yaptım, hep çarptım. İlki 1000. 300. Sonra 110 mu oluyor? 110. Ondan sonra 103. Tekrar %10 var. Sonra 1000 1000. Bunları toplayacak mıyım şimdi ben? 36 23. 36 23. 30 6 23. Aha yanlış. Peki 3426. Hah. Tamam, yanlış topluyormuşum. Okey. Şimdi buradan çık. Ne geldi bunların içinden? Bir sürü para geldi. Bu ne? Aha. Ne oldu? Ne verdi? Aha burayı verdi. Hadi ya. Bu ne oğlum? Ha paraların hepsini toplayabiliyormuşum böyle. Tamam. Tamam, paraları aldık. Şimdi bu ne yo? Bu ne yo? Bununla alakalı bir kitap var mı bende? Aha bununla alakalı bir kitap var. Çıkışa ilk giden mi? Dur bakayım. Çıkışa ilk kim gidiyor? El gibi bir şey var, o gidiyor. Tamam, bu kaktüs mü bu? İlk çıkışa bu gider. Pırt diye gider bu. Bunun yolu daha uzun. Sonra şu karemsi şey gider. Dikdörtgensi. Tamam. Ondan sonra bu yolu takip ederse sonra bu gider. Tamam. Diğerleri gidemiyor mu? Tamam. Bunu da bari şu yapalım. Yok. Ha, şimdi anladım. Çıkışa giderken ki değdiğim hayvanlar mı? Dur bir dakika. Tamam, aslan. Buradan gidemiyor. Şuradan gidemiyorum. Ben hangileri çıkacak zannettim. Sonra buna değiyorum. Burası gitmiyor. Tamam. Tamam. Bu nereyi açıyor? O da burayı açıyor. Şimdi hangisi varabiliyor mu? Mesela bu buradan giderse hiç varamıyor. Burası da varmıyor. Burası da varmıyor. Kaç tane var? 3 tane var. Tamam, bu ikisi varamıyor. Ha, bunlardan biri gidebiliyor. Dur bir dakika. Tamam, kedi de gidemiyor. Kedi de gidemiyor. Arı gidiyor mu? Arı gidiyor. Bu gidebiliyor mu? Bu da gidemiyor. Sadece arı gidiyor. Şimdi ben buradan arı yazacağım. Arı neymiş? B. B, E, E. Ayak. L, L. Nasıl lan? Aa, ben doğru mu yap? Aa, ne oldu orada? Ben anlamadım. Çıktık herhalde artık. Aa, süre sıfırlanmış ya. Tüh. Gerekli olan sürede kaçamadık. İkinci oda Mısır'ın. Hadi bakalım. Ne çıktı bunun içinden?
Bunları şöyle bir getirelim. Tamam, bu da yeşil yandı. Gel bakayım. Sen de gel. Şimdi sen gel. Şimdi bunların kafalarını buradakiler gibi kapatmak mı lazım? Kalın bağırsak var. Buna niye karga koymuşsunuz ki siz? Yoksa hepsini mi aynı şeyle kapatacağız? Dur bakayım. Ha, dur. Dur bakayım, bir ipucu yok mu bununla alakalı? Bir dakika. Aha, eşitlendi. Bu ne, pusula var burada. Tamam. Bu bizim işimize yarar. Bunun elinde bir not var. Bir şey var. Tamam, mumyalanmış bu kavanozlara. Ha, hepsi kim tarafından korunduğu söyleniyor. Aa, bir de bu ne? İkisinin elinde tuttuğu şekilde aynı. Aa, senin bir elin niye kırmızı? Dur bakayım. Aman. Bu ne? Aslan örümcek. Aslan örümcek. İki tanesini vermişti zaten. Bir tanesini de ben gireyim dedim. Bu şifre neyle alakalı? Ha, tamam, dur. Dur dur dur. Çözdüm bak, burayı da çözdüm. Gel buraya. Dur. Şimdi. Karga. Baykuş kaç kilosun? 2 değil. 3 de değil. Bu kaç? 5. 6 mısın? 6 gibi. Tamam, 6 var zaten. Baykuş çık. Yılan gel. Ha. Bunlar ağır bastı. Dur. 2. Tamam. Burası 2. Şimdi son topumuz. Yılan 3 mü? Değil. Of, çok ağır oldu. 1 misin? 3 müsün? Ya. Ver. Tamam. Abi son bilmece kaldı. O da bu. Ama ha, nerede kaldık? En son bu kaldı. Ya şimdi bunu böyle yapıyoruz. Aa! Ne geldi? Vazo geldi.
Vazoyu eline mi vereceğim? Bir de ne vereceğim? Tüy. Tüy mü? Onu nereden bulacağım ya? Ya da buldum mu? Aa dur, anahtar. Anahtar lazım bize. Anahtarı nereden bulacağım ben? Bu kutular kırılıyor mu? Nereye attım ben? Ay, şunlardan biri olması lazım. Bu değil. Hah bu. Aynen. Ben o kırmızılığı görmüştüm zaten. Şimdi bizde yine para var. Bu ne? Mesela bunu buraya koyunca olacak mı? Olmayacak. Hadi bakalım. Abi hangisi Anubis hangisi şey ben bilmiyorum ki ya. Ha dur. Şahin kafalı şunu koruyormuş. Hangisi bu? Tamam bu tamam. Başka böyle bir ipucu var mı? Hah, insan kafalı. Hangisi? Şu. Tamam. Balon Headed. Şu. Bir dakika. O da. Tamam bu doğruymuş. Tamam bu da bu. A bir dakika. West tamam. South. Liver. Şu. Tamam. Stomach East. Stomach East. Tamam bunlar doğru. Ver artık bana. Dediğim gibi acaba pusulanın yönü mü yanlış? Tamam. Şimdi South Human. Bakayım. Değil. Tamam. Oh be. Devam. Durmak yok, devam. Sardı. Zor ama sardı. Hadi bakalım. Vazonun içinde bir şey var. Vazonun içinde bir şey var. Anahtar mı? Nereye bu? Bu çöp. Bunun içinde bir şey var mı? Yok. Bu ne? Bunu şu an bir yere koymuyorum o zaman. Kaşık var. Aa, token var içinde. Şimdi bu ne? Anahtar. Bu ne bu? Bu ne bu? Bu ne böyle? Aha bir şeyler var. Ha, hepsini tabak. Tabak nerede? Şu an yok. Bu ne?
Şimdi ha, üçgenler var. Dur. Üçgenlerin üçünü de gördüm. Şunu buraya koy. Bunu buraya koy. Tamam, tam sıralamışım. Şimdi büyüğün içinde kaç tane var? 3. 3 var. Tamam. Ortanın içinde kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 var. 2, 4, 6, 8. Küçüğün içinde kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 var. Şöyle. Tamam. Koçbaşını da aldık. Aha bir şey çıktı. Aha buranın anahtarı çıktı. Pardon. Bu buranın değilmiş. Bunun mu? Evet. Buradan kadeh çıktı. Kadehle alakalı bir şeyimiz var mı? Var. Oğlum şu iki görsel hiçbir şekilde yan yana gelemiyor ki. Aa geliyor. Şurada geliyor. Tamam. Birinci tamam. Ondan sonra kase ve aslan. Tamam. Sonra ayakla baykuş. Tamam. Bu bana ne verdi? Bu burnun anahtarını verdi. Tamam doğru. Abo bu ne? Aha dur. Bekle. Maviden iki tane var. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5 beyaz var. Oğlum bayağı alıştım ha oyuna. 1, 2, 3 tane de kırmızı var. Sen de ver bana. Tamam ben her şeyi topladım. Şimdi ben bunları nerede birleştireceğim ki? Bunu çözemedim bir tek. Ulan kase nerede ya? Neyin içinde birleştireceğim ben sizi ya? Tamam bunların hepsini topladım. Ama bunlarla alakalı bir ipucum yok. Aha var, var, var. Aha. Hadi bu sefer tamamlayabileyim be. Kaç? Oh tamamladım bu sefer. Oğlum şaka mısın ya? Bununla bunu. Ondan sonra baykuş. Ya hatanızı yerim yani ya. Böyle hata olmaz olsun yani. Chamber of Danger. Hadi bakalım.
Ana ben rastgele bir şeyler yapıyorum. Bir şey. Aa, burada bir şey var. Dur. Ne yazıyor? Bahtsız devenin hikayesi. Akrep piramitte saklanır. Güneş zirvede yerini alırken deve vahadan su içmeye gelir. Akrep nerede saklanıyordu? Akrep piramitte saklanır. Saklan bakayım akrep. Tamam. Sonra ne diyor? Güneş zirvede yerini alırken deve vahadan su içmeye gider. Tamam. Güneş diyor göğe doğru yükselirken akrep kumullarının üzerinde deveyi sokar. Akrep. Git sok bakayım. Heh, tamam. Kırmızı topumuzu da aldık. Topları ne yapacağım ben? Ha, buraya koyacağım. Neyi nereye koyacağımı nasıl anlıyorum ben? Tamam, anladım galiba. İki tane ayak var. Yani mesela bu ayak mı? Tamam. Tamam, bu da tüy o zaman. Doğruydu o ya. Heh, şöyle. Ha, baykuş o zaman bu da. Tamam. Son top nerede şimdi? Hadi bakalım. Ah, ah. Bir dakika lan, Simon Says mi bu? Normal adam, tilki. Dur. Normal adam, tilki. Kuş adam, kuş, tilki adam. Heh, tamam. Bu ne? Büyüteç. Ha dur. Yerleştireceğiz bunu buraya. Hadi lan, daha bitmedi mi? Oh be!
Ne bu? Ha, şimdi yukarı çıktık. Ne yazıyor burada? Sonunda zirveye ulaştım. Manzara beklediğimden daha güzel olduğunu söylememe gerek yok. Duygularım karman çorman. Bir yandan buraya çıkmanın mutluluğunu yaşarken diğer yandan ileriye gitme ihtiyacı duyuyorum. Tek bildiğim ise son hedefime ulaşmak için acele etmem gerektiği. Not, onu buldum. Tamam. Dur bakayım. Bunu yak. Ondan sonra bunu yak. Sonra bunu yak. Sonra bunu yak. Sonra da bunu yakman lazım. Hah, tamam. Ver bakayım bunu. Okey. Şimdi şunu bir yak. Bu bir şey hareket etti. Puş puş oldu. Bir şey oldu. Ne verdin bana? Bu ne? Burada bir tane daha var bundan. Yo. Çizgi kare. Sonra şeklin kendisi mi? Evet. Ne geliyor? Vay vay anasını. Daha var mı? Yok. Tamam. Şimdi bu ne? Tam. Bunlardan birini buraya oturtacağım. Bunları da buraya oturtacağım. Bunların da rengi mi var? Yok, uzunlukları var. Bu ne? Maşallah. Ne bu? Aa, dur. Tamam. Bu ne? Aa, büyükten küçüğe.
Tamam. Büyükten küçükten büyüğe mi? Dur. Diğerini yapalım. Aslan hangisinde var? Tamam. Ver oyuncaklarımı. Şimdi bu bana burada böyle bakıyor. Ondan sonra bu. Bunu heh, tamam. Ayağa kalkar mısın? Dur ya, bu buraya. Pardon. Ondan sonra bu buraya dönük. O buraya bize dönük. Bu sola dönük. Tamam. Ne oldu lan? En sağda en büyüğü. Burada en küçüğü. Sonra bir büyüğü, sonra bir büyüğü. Tamam. Aslan. Piramit. Piramit. Tırtıklı piramit. Tırtıklı. Ha, a, a, o, a, a. Ha. Şunlar mı? Şunlar. Şimdi. Bu. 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 Bitti. Oh, kaçtık. Mısır'dan kaçtık. Mısır'ı bitirdik.